Evet arkadaşlar, şimdi paralel kenar metodundayız. Ucuca ekleme metodunu bitirdik ve paralel kenara tamamlama metoduna geldik. Paralel kenara tamamlayabilmek için iki tane vektör olması gerekiyor ve bunlar arasında belli bir açı olması gerekir. Belli bir açı yoksa o zaman paralel kenara tamamlayamayız arkadaşlar. Evet, animasyonumuzu çalıştırıyoruz. İki vektörü paralel kenara tamamlayabilmek için iki vektörün başlangıç noktası bir araya getirilir ve yardımcı eksenler çizilerek paralel kenara tamamlanır. Bakın, A ve B'nin başlangıç noktası bir araya getirildi. Yardımcı eksenler çizdik ve bir paralel kenara tamamladık. Bileşke vektörüm hangisi? Bileşke vektörüm A ve B'nin başladığı noktadan yardımcı eksenlerin kesiştiği noktaya çizilen doğrudur. Bileşke vektörümün büyüklüğünü nereden bulacağız? Bunu kosinüs teoreminden bulacağız arkadaşlar. Bileşkenin karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesi artı 2AB kosinüs alfadan bulabiliriz. Alfa burada A ile B arasındaki açıdır. Evet, şimdi burada bir K ve L vektörlerimiz var. Biz bunları paralel kenara tamamlama metodu ile bileşkesini bulalım. Evet, L'yi burada sabitledik. L ile K'yı paralel kenara tamamlayacağız. Şu durumda olmaz. Bu ikisinin başlangıç noktasının bir araya getirilmesi gerekiyor. Evet, şu an paralel kenara tamamlanmadı. K kadar L'nin ucuna da çizerek bunları paralel kenara tamamlamış oldum. Bileşke vektörüm hangisi? Bu ikisinin, iki vektörün K ve L'nin başladığı noktadan bunların yardımcı eksenlerin kesiştiği noktaya çizilen doğrultu bileşke vektörü oldu. Şu an değil arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Şu an bileşke vektörü çizmiş olduk. Evet, devam edelim. Şimdi ise bu işlemin tersini yapacağız. Bir R vektörü verilmiş. S ve M eksenleri üzerindeki iz düşümünü bulmak istiyoruz. R vektörün bittiği noktadan S, Y paralel çizerek, S doğrultusuna paralel çizerek M'ye kadar geleceğiz. Ve yine M doğrultusuna paralel çizerek S doğrultusuna kadar gelerek yardımcı vektörleri bulmuş olacağız. Evet, bakalım. Evet, bu R vektörünün M ekseni üzerindeki iz düşümü RM. Bu vektör ise R vektörünün S ekseni üzerindeki iz düşümü oluyor. Bir daha bakabiliriz. Bir önceki işlemin tam tersidir arkadaşlar bu. Evet, devam edelim.
Vektörlerin bileşkesi büyük kuvvete daha yakındır. Vektör ne kadar büyükse bileşke kuvvet ona o kadar daha yakındır. Burada mavi ile yeşil iki vektör, ikisi birbirine eşit büyüklüğü. O zaman bileşke kuvvet bu ikisinin tam arasında olacak. İkinci de mavi büyük, bileşke kuvvet maviye daha yakın olacak. Üçüncü durumda yeşil büyük, bileşke kuvvet yeşile daha yakın olacak. Bileşke kuvvet vektör ne kadar büyükse o kadar yakındır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki alfa daha büyük, buradaki ise daha küçük. Bunun alfanın beta'ya eşit olduğunu gördünüz zaten. Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi iki vektör arasındaki açı büyüyünce bileşke vektör küçülür. Bunun sebebi şundan dolayıdır. Şu kosinüs teoreminden dolayıdır arkadaşlar. Kosinüsün en büyük olduğu değer kosinüs açının sıfır olduğu durumdur. Kosinüsün en küçük olduğu değer ise açının 90 derece olduğu durumda. Kosinüs 90 arkadaşlar 0 derecedir. O yüzden A ve B iki vektörün bileşkesini bulurken açı 90 derece olduğundan burası 0 olur. Dolayısıyla bileşkenin karesi A'nın karesi artı B'nin karesine eşit olacak. Şimdi bu üç durum içinde baktığımız zaman 3 durumda vektörlerin büyüklükleri birbirine eşit. Büyüklükleri eşit ama açıları farklı. Birinde 120, 60 ve 90. Açı hangisinde büyükse ki 120'de daha büyük, açının büyük olduğu durumda bileşke kuvvet daha küçük olacak. Burada açı 120 derece, 120 derece olduğu için buradan çıkan sonuç arkadaşlar vektörler birbirine eşit olduğu için A'nın ya da B'nin karesine eşit olacak. Burada 1 bölü kosinüs 120 eksi 1 bölü 2'dir. Eksi 1 bölü 2 ile 2 sadeleştiği zaman A kare artı A kare eksi A kare olur. A kareler birbirine götürür. O zaman bileşke kuvvet A'ya ya da B'ye eşit olur. Açı 60 derece olduğu zaman da bileşke kuvvet kök 3 katına eşit oluyor. Yine kosinüs teoreminden. Açı 90 derece olduğu zaman da kök 2'ye eşit oluyor. Yani iki vektör birbirine eşit. Aradaki açı 90 derece ise bileşke kuvvet kök 2 ile çarpımına eşit. 60 derece ise kök 3 ile çarpımına eşit. 120 derece ise bu vektörlerden birine eşit oluyor. Bileşke vektör, vektörlerin toplamından büyük, farkından küçük olamaz. Evet, teşekkür ediyoruz. Gelecek derste görüşmek üzere.